Arkadaşlar tekrar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Eğitimimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz siber zorbalığın önlenmesinde ailelerin rolü. Şimdi burada dört ana başlık yaptık gene. Farkındalık yaratmak, güvenli kullanım, izlem ve rehberlik ve işbirliği. Şimdi farkındalık yaratmaktan kastımız ailelerin çocuklarıyla siber zorbalık konusunda düzenli olarak konuşması ve farkındalık oluşturmasıdır. E, bu eğitimin amacı da budur zaten. Dijital bilinç ve farkındalık amacıyla yapılmıştır. <clears throat> Bu eğitimi paylaşabilirsiniz ya da internetten bulduğunuz bilgileri çocuğunuzla paylaşabilirsiniz. Bununla ilgili örnekleri gösterebilirsiniz. Başına gelebilecek e, şeyleri gösterip bir farkındalık yaratıp e, çocuğun buna göre kullanmasını sağlayabilirsiniz. E, <clears throat> güvenli kullanım. Aileler çocukların dijital cihaz ve uygulamalarını güvenli ve bilinçli bir şekilde kullanmalarını sağlamalıdır konusudur. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bununla ilgili ebeveyn uygulamaları var. Atıyorum bir küçük çocuğunuz var. Bir tablet kullanıyor ve bu tableti ebeveyn uygulamaları var. Sizin izin verdiğiniz saatte kullanabiliyor, izin verdiğiniz uygulamaları kullanabiliyor. Yani kısacası çocuğunuzu bir siber zorbalığa karşı korumaya almış oluyorsunuz ve güvenli bir kullanım sağlamış oluyorsunuz. Bunun e, olayı da budur. İzlem ve rehberlik dediğimiz konu, e, aileler çocukların çevrim içi aktivitelerini yakından takip etmeli ve yardımcı olmalıdır. Küçük yaştaki çocuklarımız e, çoğu şeyi bilemiyorlar ne yazık ki. E, biz de bunu dediğim gibi bu ebeveyn takip programlarıyla yapabiliriz. E, çocuğumuzun tabletini inceleyerek yapabiliriz. E, yaptığı aktiviteleri, oynadığı oyunları, çevrim içi sohbetler ettiği yerleri, çevrim içi bulunduğu noktaları e, inceleyerek e, bir e, izlenim elde ederek çocuğumuza daha sonra bu konuda rehberlik edebiliriz. Bunu bu şekilde yap, bunu bu şekilde yap, e, bu şekilde yaptığın şey yanlıştır diyerek rehberlik edebiliriz. E, işbirliği kısmı da ailelerin okul ve diğer kurumlarla işbirliği içinde olmasıdır. Yani karşılaşan sorunları e, birlikte çözmeleridir. E, mesela bir e, tabletinde çocuğunuzun bir şey yakaladınız. Okulun rehberlik öğretmeniyle görüşerek bu konuyu onunla ileterek, e, danışarak ya da bir aile e, danışmanıyla ya da bir psikologla ya da bir pedagogla e, olabilir bunlar. E, danışarak e, bir işbirliği içinde bunu nasıl çözebileceğinizi, e, çocuğunuza zarar vermeden bununla ilgili ne önlemler alabileceğinizi e, beraber istişare ederek e, yapılan bir e, işbirliğidir. Kısacası budur. E, bugünkü slaytımızın da bu şekilde sonuna geldik. E, tekrar her slaytta belirtiyorum. LinkedIn ve mail üzerinden sorularınızı bekliyor olacağım. Her soruyu da içtenlikle yanıtlıyor olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.